Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün iki tane lepistes aldım. Anaç aldım bu arada. Anaç dişi. Alırken biraz inceledim. Hamile arkadaşlar balıklarımız. İki tane. Balıklarımızın üretim aşamasına geçeceğiz artık. Yavaş yavaş üreteceğiz. Şuraya bir kısım rafya koydum. Bu rafyadan biraz daha yapacağım. Onun ayrı bir videosunu çekeceğim arkadaşlar. Bu az bir denemek amaçlı koydum ben bunu. Daha önceden diğer akvaryumda denemiştim. Bu akvaryumda da deniyorum arkadaşlar. Rafya yöntemi olmadan lepistesten yavru alamayacağız arkadaşlar. Gözüken o. Rafyayı komple akvaryum üzerine yayacağız. Arkadaşlar, balıklarımızı buraya koyduk suya alışsın diye. Şu an suya alıştılar. Bu su zaten temiz su, yani herhangi bir hastalıklı bir su değil. Sadece sular bir anda içerisine atmadan ki su soğukluğuna sıcaklığına alışsın diye. Şu an sizlerle beraber arkadaşlar poşetin ağzını yırtıp balıklarımızı akvaryumumuza salacağız. Dediğim gibi arkadaşlar, balıklarımız hamile ama ne zaman doğurur, işte bir hafta mı, bir gün mü, 5 gün mü onu bilemeyeceğim. Şu şekilde arkadaşlar akvaryumumuza balıklarımızı koyuyoruz. Arkadaşlar, yanlış anlaşılma olmasın, su aşılanmış su. İşte o suyu akvaryumdan pet shop'tan alıp döktüğüm su değil. O konuda bir yanlış anlaşılma olmasın. Balıklarımızı koyduk, zaten direkt fark ediyor. Biri şu, diğeri de şu arkadaşlar. Hayırlısıyla inşallah yavru almaya başlayacağız. Arkadaşlar, bu videomuzu burada kesiyorum. Bir sonraki rafya videomuz olur büyük ihtimalle. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, hoşça kalın. Beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.